Üreticiler fındığın 500 TL olmasını bekliyor. Sizce bu beklenti gerçek mi? Fındık 500 TL'ye çıkar mı?
Yani şöyle, evet, son dönemde fındık aşırı miktarda artış gösterdi. Hiçbir önceki senelerde bu şekilde bir artış söz konusu olmamıştı. Fındık gerçekten yok. Biz de görüyoruz yani fındık gelmiyor pazara. Ve ayrıyetten de fındığın genel itibariyle hem olmayıp hem de kalitesiz de oluşu. Fındığın tabii ki beklentileri yukarıya doğru yönünü çekti. Fındık gelimi yavaş olduğu için fiyatlar yukarıya hep artışla devam etti bu zamana kadar. 500 TL olur mu? Yani olabilme ihtimali tabii ki de var. Çünkü gerçekten beklediğimiz rekolte yok, beklediğimiz iş yok. Biz normalde bu zamanlarda burada yani her gün bir tır yüklerken fabrikaya şu an beklemedeyiz. Günlük 40-50 ton mal alırken şu an 5-10 ton arası mal alıyoruz. Yani ilk olabilecek rakam 400 baremleri, 350-400 baremleri diye düşünüyoruz.